You can see the writing on the pavement.
Dostlar, yurttaşlar, Romalılar, herkese merhaba. Bugün Game of Thrones'ta olduğu kadar House of the Dragon'da da oldukça önemli bir yer tutan Valyria çeliğini ve bu çelikten yapılan bazı önemli silahları konuşacağız. Videoya geçmeden önce kanala destek olmayı dilerseniz abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. İyi seyirler. sekiz sezonluk Game of Thrones'un adeta kilit noktalarında devreye giren ve evrenin yeni dizisinde de karşılaştığımız, sıkça da karşılaşacağımızı düşündüğümüz bu namı diğer çelik türü adını Essos kıtasının Valyria bölgesinden almaktadır. Valeriyalılar kurdukları muazzam medeniyet sayesinde binlerce yıl boyunca Essos kıtasının baskın gücü ve kültürü oldular. Hükümranlıklarını büyüten ve garantileyen en belirgin etken ejderhalar olsa da Valyria çeliğinin gücünü ve etkisini de asla göz ardı etmemek gerekir. Valeriyalı demir ustaları tarafından dövülen ve silah haline getirilen bu çelik kullanmasını bilen ellerde adeta ölüm makinesi haline geliyor ve düşmana karşı ezici bir üstünlük sağlıyordu. Öyle ki Valyria çeliğinden yapılan bir kılıç diğer kılıçlara göre çok daha hafif ve çok daha keskindir. Keskinliğini tarif etmek için üzerine bırakılan bir saç telini tereyağı keser gibi rahat kestiği söylenmiştir. Ayrıca Valyria çeliğinden yapılma kılıçlar asla körelmezler ve bu yüzden kılıcı bileylemenize de asla gerek yoktur. Valyria çeliği kılıçlar kullananlara askeri anlamda büyük avantajlar sağlarken aynı zamanda üzerindeki kendine has dalgalı desenleriyle de göze hitap etmektedir ve son derece sanatsaldır. Tüm bunların yanında aslında en önemli özelliği Akgezenleri ve onları yaratan Night King'i yok edebiliyor olmasıdır. Yani insanlığı kurtarabilecek bir silah olmasıdır. Kılıcın böyle bir güce sahip olmasının nedenleri muhtemelen yapım aşamasında içine ejderha camı konması, büyü uygulanması ya da ejderha ateşiyle dövülmesidir. Muhtemelen diyorum çünkü Valyria kıyametiyle büyük Valyria medeniyeti yok olurken bu muhteşem çeliğin yapım sırrı da yok oldu. Çeliğin sırrı Valyria'daki ustalar tarafından biliniyordu ama bu silah düşmanlara karşı büyük avantajlar sağladığı için sır asla Valyria'dan dışarı çıkarılmadı. Bu sebeple Valyria kıyametinden sonra bir daha asla yeni bir Valyria çeliği dövülmedi. Dostlar, bu muhteşem fantastik silah aslında o kadar da fantastik değil. Az önce anlattıklarımdan ejderhaları ve akgezenleri çıkardığımızda Valyria çeliğinin gerçek hayattaki orijinal hali kalır elimizde. Yani Şam çeliği. Şam çeliği ağırlıklı olarak altıncı ve on beşinci yüzyıllarda kullanılan, diğerlerine göre son derece pahalı olduğu kadar aynı zamanda keskin, dayanıklı ve hafif bir çelik türüdür. Şam çeliğinden yapılan silahlar üzerindeki kendine has dalgalı desenleriyle görünüş olarak da diğer kılıçlardan daha estetiktir. Ayrıca Şam çeliği üretiminin sırrı günümüzde bilinmemektedir. Kısacası Valyria çeliğinin mantığı Şam çeliğinden hareketle meydana getirilmiştir. Valyria çeliğinden yapılan kılıçların büyük çoğunluğu Valyria kıyameti sırasında kayboldu. Bu yüzden Game of Thrones döneminde ve hatta yüz yetmiş iki yıl öncesini anlatan House of the Dragon döneminde Valyria çeliğinin varlığı son derece nadirdir. Bu az bulunurluk gayet tabii olarak Valyria çeliğinin hem maddi hem de manevi değerini paha biçilemez hale getirmiştir. Çeliğin işçilik sırları yok olduğu için sıfırdan bir Valyria çeliği işlemek imkansızdır. Ama hali hazırda bir Valyria çeliğini eriterek başka formlara sokmak mümkündür.
Ancak bu da her demircinin yapabileceği bir iş değildir. Sadece sayılı birkaç demir ustasının üstesinden gelebileceği zor bir iştir. Bunu Game of Thrones'ta da görmüştük. Ned Stark idam edildikten sonra Ice adındaki Valyria çeliği kılıcı da Lannister'larda kalmıştı ve ilerleyen sezonlarda Tywin Lannister, Qohorlu ünlü demirci ustası Tobo Mott'a kılıcı erittirip Yeminkar ve Dulun Feryadı adındaki iki ayrı Valyria çeliği kılıcı yaptırmıştı. Bu ünlü demirci aynı zamanda Gendry'nin de ustasıydı. Dostlar, Game of Thrones ve House of the Dragon'ın yüklediği anlamlardan ötürü şimdilik için Valyria çeliği silahlarının en önemlisi Fatih Aegon'un hançeridir. Genelde birçok insan Fatih Aegon'un bilinen ilk Targaryen olduğunu ve Valyria kıyametinden kurtularak Ejderha Kayası'na gelip yerleştiğini sanır. Ancak gerçek şudur ki Fatih Aegon Valyria'yı hiç görmemiştir. Ejderha Kayası'na o yerleşmedi çünkü yedi kuşak önceki atası Aenar Targaryen yerleşmişti. Aegon'un kendisi Westeros'un kuzeyinden gelecek felaketi nasıl öngördüyse ataları da Valyria kıyametini öngördüler ve kıyametten önce Valyria'yı terk ettiler. Lafı şuraya bağlamaya çalışıyorum. Valyria çeliği yapımı Valyria kıyametiyle sona erdiği için Fatih Aegon da Valyria'yı hiçbir zaman görmediği için bu hançeri yaptıran kişi Fatih Aegon değil. Ona da ta Valyria'ya kadar uzanan atalarından miras kaldı. Kuzeyden gelecek tehlikeyi öngördüğünde ise kehanetini bu hançer üzerine kazıyıp hançeri tekrar dövdürdü ve nesilden nesile geçecek şekilde miras bıraktı. Zaten bu bilgi de House of the Dragon'ın dördüncü bölümünde Viserys Targaryen'ın repliğiyle teyit edilmiş oldu. Bir diğer önemli Valyria çeliği silah ise şu an House of the Dragon'da Kral Viserys'in elinde gördüğümüz ve Fatih Aegon'a ait olan Blackfyre'dır. Blackfyre bir süre boyunca kraldan krala geçtiği için Targaryenlar açısından çok önemliydi ve hükümdarlık alameti olarak görülmekteydi. Kitaplara göre belli bir süre Targaryen prensleri tarafından da kullanıldığı ve Blackfyre isyanları sırasında Essos'ta kaybolduğu bilinmektedir. House of the Dragon'da Prens Daemon'ın elinde gördüğümüz Dark Sister'dan devam edelim. Targaryenlar için Blackfyre kadar önemli olan bu kılıç aslında Fatih Aegon'un kız kardeşi ve eşi olan Kraliçe Visenya'ya aittir. Bıçağının ve kabzasının ince oluşu kılıcın Visenya'dan çok daha önceki bir Targaryen kadını için yapıldığını düşündürür. Visenya'nın Aegon'un güvenliğinden endişe ettiği dönemlerde Aegon'un ise ısrarla güvende olduğunu söylemesi üzerine Visenya, Dark Sister'ı hızlıca çekerek Aegon'un yanağına bir kesik attı. O kadar hızlıydı ki muhafızlar ellerini kılıçlarına götüremediler bile. Bu olay üzerine Aegon Visenya'yı kral muhafızlarını kurması için yetkilendirdi. Kılıcın son sahibi dördüncü Aegon'un gayrimeşru oğlu Bloodraven olarak bilinir. Bloodraven gece nöbetine katılmak için Sur'a giderken Dark Sister'ı da yanında götürmüştür. Lord Kumandan olduğunda ise Sur'un kuzeyinde kaybolmuştur. Kitaba göre Bran Stark Bloodraven'ın üç gözlü kuzgun olduğunu keşfetmiştir ve ondan görü konusunda dersler almıştır. Kılıç muhtemelen Sur'un ötesinde bir yerlerdedir. Gelelim az önce de adını geçirdiğimiz Stark ailesinin mirası Ice'a. Valyria'da dövülen bu kılıç Starklar tarafından satın alınmış, Ice adı verilmiş ve hanenin liderlerine miras olarak bırakılmıştır. Ice sanırım şimdiye kadar dizilerde gördüğümüz en büyük Valyria çeliği kılıçtır. House of the Dragon'ın ilk bölümünde de gördüğümüz Rhaenyra'nın önünde diz çökerek bağlılık yemini eden Stark tarafından da kullanılmıştır. Kılıcın son Stark sahibi Eddard Stark'tır. Ned Stark idam edildikten sonra kılıç Lannister'lara kalır. Tywin Lannister, kralın şehrinin en iyi demircisi olan Tobo Mott'u görevlendirerek kılıcı eritip iki kılıç haline getirmesini ister. Bunlardan birini torunu Kral Joffrey Baratheon'a düğün hediyesi olarak verir. Joffrey kılıca Dulun Feryadı adını verir. Diğerini ise büyük oğlu Sir Jaime Lannister'a verir. Jaime kılıcı reddeder ve Catelyn Stark'ın kızlarını bulup koruması için Tartlı Brienne'e verir. Brienne bu isteği yerine getireceğine yemin ettiği için bu kılıcın adı da Yemin Tutan olur. Sırada Heartsbane var. Heartsbane, Tarly hanesinin nesilden nesile aktardığı ve hane reisinin kullandığı ata yadigarı kılıçtır. Hatırlarsanız bu kılıcı Game of Thrones'ta görmüştük. Eğer babasının istediği gibi bir savaşçı olsaydı hanenin lideri olduğunda kılıç Samwell Tarly'e geçecekti. Samwell Old Town'a gitmek için Hornhill'den kaçarken ata yadigarı bu kılıcı da yanında götürmüştü. Winterfell Savaşı'nda kullanması için de Jorah Mormont'a vermişti. Sıradaki ata yadigarı Valyria çeliği kılıç ise Lannister'lara ait. Evet, bir zamanlar Lannister'ların da Valyria çeliği kılıcı vardı. Adına Bright Roar derlerdi. Ancak yüzyıllar önce Valyria'ya düzenlenen bir sefer sırasında kayboldu. Tywin'in kardeşi Gerion Lannister kılıcı aramak ve bulmak için Antik Valyria'ya gitse de ne o ne de beraberindekilerden geriye dönebilen olmadı. İşte Tywin Lannister'ın Valyria çeliği hırsı da bundandır. Zamanında elinde Valyria çeliği olan küçük ve yok olmakta olan hanelere yüklü miktarda altın teklif etti. Ancak hiçbiri ata yadigarını satmaya yanaşmadı. Tywin'in beklediği fırsat Ned Stark'ın beklenmedik ölümüyle geldi. Game of Thrones'da sık sık gördüğümüz Valyria çeliği kılıçlardan biri de Longclaw'dır. Longclaw yani uzun pençe. Mormont hanesinin kılıcıdır ve beş yüz yıldan fazladır Mormont'larda olduğu bilinmektedir. Kabzasında Mormont hanesini temsil eden ayı figürü vardır. Hanenin reisi Jeor Mormont gece nöbetçilerine katılacağı zaman kılıcı oğlu Jorah Mormont'a verdi. Ancak Jorah yasak olan köle ticareti işine girdi. Kaçarken uzun pençeyi yanında götürmedi. Kılıç döndü dolaştı yine Jeor Mormont'a geldi. Lord Kumandan Mormont kılıcı daha iyi kullanacağını ve daha çok işine yarayacağını düşündüğü Jon Snow'a verdi. Kaderin cilvesine bakın ki Jon küçükken Ned Stark'ın Ice'ı kendisine miras bırakacağını hayal ederdi. Valyria çeliğiyle yapılan materyaller sadece kılıçlar ya da hançerler değildir. Büyük Üstad Luwin ve Marwyn gibi sihir ve okültizm ilimlerini de bilen sayılı üstadın boynundaki halkalara bir tane de Valyria çeliğinden halka eklenirdi. Bir diğer farklı örnek de Fatih Aegon'un yakutlarla süslenmiş Valyria çeliği tacıdır. Taç birinci Maegor, ikinci Aegon, birinci Daeron tarafından da kullanılmıştır. birinci Daeron'ın Dorne'da ölümü üzerine taç kaybolmuştur. Tabii ki kitaplardan bildiğimiz ve sayabileceğimiz daha fazla Valyria çeliği kılıç var ama öncelikli olarak dizilerde ön plana çıkanlara değinmek istedim. İsterseniz sonraki videolarda diğerlerini de yaparız. Yorumlara yazın. Dostlar, şimdilik bu kadar. Kanala destek olmak için videoyu beğenmeyi, abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın.